Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kremalı makarnam var. Nugget'ım var, burada turşularım var. Burada da kolam var. Bu arada bilerek sandalyeleri çekmedim. Niye çekmedim onu da bilmiyorum. Neyse başlayalım biz. Şöyle tuz atacağım. Bugün size annemin nasıl kaçarak evlendiğini anlatacağım. Yani kaçarak evlendiğini değil de nasıl babama kaçtığını anlatacağım. Şimdi bir gün babam anneme ulaşamıyor. Annemin de aile tarafı biraz sıkıntılı. Annem üvey anneyle büyüdüğü için yani anladınız. Tam da üvey anneymiş. Uzak mesafe ilişkisiymiş tabii, yan yana gelmişler ama annem Konya'da, baba çalıştığı için pek konuşamıyorlarmış. Neyse annem böyle hazırlanıyor, kaçacak. Bir tane valiz almış yanına, işte kıyafetleri falan filan. Kaçmasına da teyzemle anneyle yardım ediyor. Yani üvey annesi. Amacı tabii ki kurtulmak.
Neyse. Annem küpelerini bozduruyor falan. Tabii ki annem hani yüzük falan taktılar. Yüzükte de baba tarafı ne verdiyse işte anneme. Annem yüzüğünü bozduruyor. Ve kendine bilet alıyor. Annem trene biniyor. Sonra işte trene bindikten sonra diyor ki hiç işte korku yoktu falan. Sonra Ankara'nın garajına girdikten sonra bir korku sardı içimi diyor. Hani hissetmiş yakalanacağını. Ondan sonra annem işte Ankara'nın rayına yaklaşıyor. Yani Ankara'ya hani geldi falan. Annem diyor ki trenin bir tarafından annemin baba tarafı, yani baba tarafının tanıdıkları, hani öğrenmişler maalesef annesinin annesi muhtemelen ona söylemişler hani bilenler. Bir tarafta da babamın babaannem, işte babaannemin bacısı falan filan. Ama ona çok iyiymiş. Annem öyle anlatıyor. Sultan teyze bu arada babaannemin bacısı. O hemen annemi koltuğunun altına almış hani korumak için. Çünkü bıraksa tabii ki götürecekler. Çünkü yani evlenmesini tabii ki istiyorlar ama hani zora getiriyorlar. Bir sürü şey istemişler böyle. Bayağı hani ayak sürmüş böyle babası. Sırf kötülük için yapmış. Yani bazı yerleri tabii ki anlatamıyorum ama üstü kapalı anlatıyorum. Annem o yandan benim o yüzden gerçekten her şeyimi biliyor. Annemle hiçbir şeyimi saklamıyorum. Çünkü o annelikle büyüdüğü için hani öyle olmamak için bana elinden gelen her şeyi yapıyor. Ben onun farkındayım. Tabii ki hani kavgalarımız oluyor. Fikir ayrılıklarımız oluyor. Ama her şeyimi bilir yani. O konuda şüphesiz her şeyimi bilir. Konuşma değil de konuşmam falan. O şekilde yani. Neyse. Trenden iniyorlar tabii. Yani tren istasyonunun içinde hani bunlar karşı karşıya geliyor. Yani indikten sonra bir yer var ya, orada karşı karşıya geliyorlar. Sonra diyor ki babaannem hemen taksi çağırıyor falan. Taksiye binecekler. Bu arada arabayla gelmişler ama polisler o arabayı da çekmiş yanlış yere koyduğu için. Babaannemin yani Sultan teyzemin kocası yanlış yere koymuş. O yüzden de araba çekilince maalesef gidecek bir yer kalmamış.
Bu da direktmen taksi çağırıyor. Taksiye hepsi biniyor. Yani baba tarafı da biniyor. Hepsi böyle sıkış tıkış. Tabii ki Sultan teyzem hala annemi koltuğun altından ayırmıyor almasınlar diye. Bu arada babaannem biliyordu. Annemin Ankara'ya gideceğini biliyormuş yani. Bildiği için hani hemen oraya gitmişler zaten. Annemi bekliyorlarmış insinler falan diye. Erkenden gitmişler. Neyse. Babaannemgilin yaşadığı yere gelmişler. Hepsi taksiden inmiş falan filan. Hepsi yukarıya çıkmış. Annemle babamın vesile olan kişi işte gelmiş anneme yalvarıyor böyle. Hadi gidelim ne olur işte. Baban şöyle diyor, babam böyle diyor diyerekten hani yalvarıyormuş anneme gidelim diye. Annem demiş ki İlhan gelsin öyle gideyim, hani babam yani. Ben gelsin öyle gideyim. Hani geleceğim diyor ama babamla konuşması gerekiyor yani. Tabii sonradan bunu çok yanlış bir şekilde aksetmiş. Tabii ki lafları çevirerek falan filan ama annem yani geleceğini söylemiş. Geleceğim ama önce hani şey gelsin, babam gelsin falan filan. Yani İlhan. Yani kocası gelsin o anlamda söylüyor. Benim de babam olduğu için babam diye hitap ediyorum. Sonra babam geliyor. Tabii ki onlar pes ediyor. Kalkıyorlar, gidiyorlar. Olanları duyunca sinirleniyor. Sonra düğün yapamıyorlar. Daha doğrusu öyle zannediliyor. Sonra babaannem o kadar mert ve o kadar iyi bir kadınmış ki diyor ki kesinlikle ben Gönül'e düğün yapacağım. Onun da hakkı hani beyaz bir gelinlikle çıkması falan filan diye.
Velhasıl kelam böyle evlenmiş. Bana gerçekten çok nefret ediyorum. Çünkü asla anneme istediği hayat yaşamasına izin vermemiş. Yani istediği hayattan kastım. Annem camiye gitmek istemiş. Bilemezsin demiş. Evi temizletmiş. Müdürün zoruyla falan işte okumasına izin vermiş. O da ortaokul terk. Yani o şekilde. Yapıyormuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.